Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin. Ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ecmain. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtena ve zidna ilmen ve fehma. Kad yunqatu taksimu bi enne fihi tesadukal aksami. Taksim bazen şöyle de naksolunur. Bu taksiminde sail der ki tasadukul aksam vardır bu taksiminde. Dolayısıyla bu taksimin doğru bir taksim değildir. Tasadukul aksam nedir? Tasadukul aksam demek sidku ala şeyin vahidin. Yani bu bu taksim şamil geliyor. Sıdkuha demek yani sıdkaha, yani bu taksim şamil geliyor. Ala şeyin vahidin, tek bir şeye şamil geliyor. Tamam mı? Tek bir şeye şamil geliyor. Evet. Ve zâlike nakdu, bu tenkit, bu tesaduk ne zaman oluyor? Yani ne zaman bir şey kendisinin üzerine şumulu söz konusudur taksimde, bir şeyin kendi nefsine şumulu veyahut tek şeye şumulu. İzâ kâne beynel aksâmi kulliha ev ba'diha umumun min vechin. Kısımlar arasında, tüm kısımlar arasında umum min vec vardır. Ya da bazısında umum min vec vardır. Umum min vec nedir umum min vec? Yani bir maddede bir araya geliyor. Yani bu kısımlar bir maddede, bir noktada birleşiyor, iki noktada ne oluyor? Birbirinden iftirak ediyor. Yani birbirinden ayrılıyor. Yani umum min vec madde içtima, madde iftirak. Tamam mı? Ne gibi? Kema iza kulna mesela, ha şimdi örnek olunca daha net anlaşılır. Ne gibi? El hayvanu imma insanun ve imma hayvanun abyadu, böyle bir taksim mesela. Diyorsun ki el hayvan imma insanun, hayvan yani canlı varlık ya insandır ya da beyaz nedir? Hayvandır. Burada li'ennehuma mesela bu imma insan ve imma hayvan abyadu var ya, bu iki kısım yasdukani alel insanil abyad. Mesela diyelim ki beyaz tenli bir insan. O hem insandır hem nedir? Hayvan abyattır. Yani ne oldu?
Bir yerde birleşti. Bir maddede birleşti. Mesela diyelim ki seni söyleyeyim. Sen nedir? Beyaz tenlisin. Hem insansın hem de beyaz canlı birisisin. Tamam mı? Bak bir maddede bir araya geldi. Mesela iki maddede de ayrılabilir mesela. İnsan olup beyaz tenli olmayabilir. Tamam mı? Mesela zenci nedir? İnsandır ama beyaz tenlidir. Veya hayvan ebyadı diyelim ki beyaz bir hayvandır mesela diyelim ki ne? Beyaz renkli bir at diyelim. O nedir? Hayvan ebyattır. İnsan değildir mesela. Tamam mı? Yani ama bu insan ve hayvan ebyat bir maddede yani bir vecihten bir araya geliyorlar. Yani meyestukane alel insan ebiyat. Ama burada aynı zamanda ne vardır? İşte tesadukul aksam vardır. Tesadukul aksam nedir? Yani bu kısımların bir kısımların bir şeye şamil gelmesi. Bir şeye şamil gelmesi. Mesela iki tane kısım vardır ya burada hayvanı hayvan kullidir. İnsanın hayvan ebyadı nedir? Cüziyattır. Bu insan ve hayvan ebyat tasaduk yapıyor. Tasaduk yapıyor ne demek? Yani ikisi bir şey üzerine şamil geliyor.
Belsa.
İkisi de nedir? Bir şey üzerine şamil geliyor. Dedik ya seni örnek verdik yani.
Belsa.
Tamam mı? Böyle bir naks vardır. Kâlel Kutub fi şerhil metali. Ne demiş Kutup? Kutup dediği Kutbur Razi. Tamam mı? Şerhül Metali adlı eserinde Razi ne demiştir? El maksudu minet taksimi. Yani bir taksim yapıldığında ondan amaç el temayüzü beynel aksami. Yani o kısımların birbirinden temayüz etmesi. Temayüz ne demek? Yani birbirinden ayrılmasıdır. Değil mi? Her birisinin birbirinden ayrılmasıdır. Şimdi el hayvanı imma insanı ve imma hayvanı abiyadın dediğim bir zaman bunlar temayüz etmiyor ki. Tasaduk ediyor.
Belsa.
Taksimden kasıt nedir? Temayüzdür.
Belsa.
Ama bu taksimimiz ne olmuştur? Tasaduk etmiştir. Bir şey üzerine ne olmuştur? Bir araya gelmiştir. Ondan sonra ne diyor? Akulu yani minet temayüzi, yani burada Razi temayüzden kastı nedir? Şey demiş ya, taksim demiş, taksimden kasıt bir şeyi bir şeye taksim ettiğim zaman buradaki amaç nedir? Temayüzül aksamdır demiş ya. Yani burada yani Razi mine temayüz, temayüzden kastı nedir? Et tebayunu. Yani birbirine tebayün, birbirine tegayür, birbirine muhalefettir. Şimdi burada insan ev hayvan ebiyat birbirine mubayin midir? Mugayir midir? Yok. İkisi bir şeyde cem oluyorlar.
Belsa.
O zaman birbirine mumayin olmadı. Normalde şeyden kasıt nedir? Taksimden kasıt nedir? Tebayündür yani. Ha. Tasaduk olmuş burada. Yani tebayün dediğimiz temayüz. Ne? Yani birbirine mubayin olması, birbirine mugayir olması, birbirine zıt olması manasında. Tamam mı?
Belsa.
Lakinne tesaduka mutlaka, fakat diyor ki evet, tesaduk mutlak olarak söz konusu olduğunda bir kaydı falan olmadan, kayıtsız mutlak bir tesaduk söz konusu olduğunda, yani innema yebtulu bi taksimul hakikiyyu, onunla taksimi hakiki ne olur? Batıl olur. Yani bir taksimi hakiki söz konusuysa ve bu taksimi hakikide tesaduk varsa, tesaduk varsa yani bunlar kısımlar arasında umum min veç olursa, bu kısımları bir maddede birleşirse, tamam mı? O batıl oluyor. Hangisinde? Taksim-i hakikidedir. Taksim-i hakiki nedir? Demek taksim-i hakiki olmayınca daha gelecek herhalde, o caizdir. Taksim-i hakikide tesaduk nedir? Batıldır. Ve huve taksim-i hakiki nedir? Cealul muksemi, yani o kulli var ya, muksam diyorduk değil mi? Onu kılıyoruz eşyan mutebayizeten. Birbirinden mütebayiz olan, birbirine mütegayir olan eşyaya ne yapıyoruz? Taksim ediyoruz. Mütebayizeten fil vaki, yani gerçekte vakada birbirine mütegayir olan şeylere kısımlandırıyoruz. Böyle olunca yani cealul nedir? Cealul muksemi eşyan mütebayizeten fil vaki. Tamam, mesela diyoruz ki el hayvanu imma natikun ev sahilun diyoruz, tamam mı? Ya el hayvanu imma insanun ev feresun diyoruz. Tamam, ne yapıyoruz? Bak, muksemi hayvanı eşya mütemayize, birbirine mütemayiz, birbirine mütegayir şeyler yapıyoruz. Hayvanı ya insan yapıyoruz, ya feres yapıyoruz, ya bakar yapıyoruz, böyle birbirine mugayir. Bu nedir? Bu hakiki taksimde. Bu hakiki taksimde eğer hakiki taksimde tesaduk olursa, he? Yani o kısımlar bir yerde birleşirse, tamam mı? Yani daha doğrusu da mesela o taksim bir şeyin üzerine şamil gelirse, tamam mı? O zaman ne olur? Batıl olur. Ve la yedurru taksimul itibari. Ha, taksim-i hakikide bu tasaduk caiz değildir, batıldır. Ama taksim-i itibaride ise tasaduk diyor, zarar vermez, o taksimi iptal etmez, batıl kılmaz. Ve huve, bu taksimi şeyi nedir? İtibari taksim nedir? Taksimul kulli, mesela bir kulliyi taksim ediyoruz ila mefhumatin mutebayinetin. İla eşya mutemayize değil. Bak. Taksim hakide neydi? Taksimul kulli ila eşya mutebayize. Birbirine mutagayir şeylere ne yapıyoruz? Taksim ediyordu. Burada kullimizi taksim ediyoruz ila mefhumatin mutebayinetin. Birbirine mutebayin, mutagayir mefhumlara, eşyaya değil ha. Manaya bak. Eşyaya olunca oldu ki orada ne oldu? Hakiki taksim oldu. Orada tesaduk Taksimi iptal eder. Ha, ama taksimi itibari ise mefhumat-ı mütebayineye taksim ettiğimiz zaman fil akli, ama bunlar aklen birbirine mütebayindir. Çünkü manadırlar, tamam mı? Akılda olur. Ve in kânet mutesadikaten fil vâki'e ke taksimil kulliye ila aksamil hamse ma'na mutesadikatun fil mulevven kama beyyenehul fenariyyu. Ne dedim? Bir saniye. Ve la yedur taksim itibari dedi. Ve taksim kulli ila mefhumati mutebayinetin kullen fil akl. Ve in kânetil aksamu, ha, ve yine vasıye değildir. Ve in kânetil aksamu yok, yine vasıyedir. Ve in kânetil aksamu mutesadikaten fil vâkı. Her ne kadar bu taksim itibaride bu kısımlar var ya mutesadikaten, yani bir araya geliyor fil vakiye. Tamam mı? Yani tümden bir araya geliyor veya bir kısmı bir araya geliyor. Öyle olsa bile ne gibi? Bunda zarar yoktur. Her ne kadar ve in kânet mutesadikaten fil vakı. La yadurru ve la yadur taksimü itibariyu ve taksimül kulli ila mefhumati mütebayine fil akıl. La yadurru ve in kânet mutesadikaten fil vakı. Zarar vermiyor. Her ne kadar vaka mutasadık olsa bile. Halbuki taksim-i hakikide vakada mutasadık olursa ne oluyordu? Batıl oluyordu. Bu itibariyle batıl olmuyor. Ke taksimil kulli, ha, bunun örneği ne? Ke taksimil kulli, mesela kulliyi taksim ediyoruz ila aksamil hamseti, o 5 kısmına kulliyi mesela 5 kısma taksim ediyoruz. Kullinin kısmı 5 kısımları nedir? Cinstir, nav'dır, he? Fasıldır, hassedir, arad am değil mi? Arad has. Bunlardır. Bunlara taksim ediyoruz. Ma'ana halbuki bu kısımlar var ya, bu cins, nav, fasıl, hase, arad, am, bunlar mutasadikatun fil mulevveni. Mesela mulevvende ne oluyorlar? Mutasadıktırlar. Yani mulevvende bu beşi bir araya geliyoruz. Mulevven olan bir şey hem cinstir, hem nev'dir, hem fasıl, hem hasedir, hem arad amdır. Tamam mı? Kema beyyenehul fenariyu. Hı? Finari midir, fenari midir? Burada finari yazmış. O Fenari'de geçmiştir. Biz Fenari diyoruz. Orada zaten ne demiştir? Bunlar mesela bu aksam-ı hamse, külli bunu aksam-ı kısmı bunlar hepsi bir şeyde birleşiyorlar. Yani bir maddede birleşiyorlar. Tamam mı? Mesela hepsi, o madde nedir? Mülevvendir. Mülevven olan yani renkli varlık dediğimiz bunlar hepsi söz konusudur. Cins, nev, fasıl, hase ve arad am orada ne oluyorlar? Birleşiyorlar.
Çünkü bu kullinin bu beş kısmına, bunlara taksimi, taksimi hakiki değildir. Nedir? Taksimi itibaridir. Evet. Niye taksim itibaridir? Çünkü mesela kulliyi bu beşe taksim ediyoruz ya, bu beşi nedir? Bunlar eşya değildir. Bunlar eşya değildir. Bunlar nedir? Mefhumdur. Cins dediğin, nav dediğin, fasıl dediğin bunlar dış alemde var olan tahta, kitap, defter gibi bir şey midirler? Yok. Mefhumat-ı akliyedirler. Mefhumat-ı akliye olduğu için bunlar taksimi hakiki değil, taksimi itibaridir. Ve bu beşi ne oluyor? Bu beşi bir yerde bir yerde bir araya geliyorlar. Okudunuz mu? Yani biraz şey mi oldu? Acele mi Mustafa hakkını vermedi mi? Şeyse ben yardımcı olabilirim yani. Tamam inşallah Allah yardımcınız olsun. Görüşürüz. Evet. Bu bitti. Tamam. Demek ki taksim-i itibaride, hakikide tasaduk caiz değildir. Taksim-i hakikide tasaduk bak. Tasaduk nedir artık o anladın onu. Taksim-i itibaride tasaduk caizdir. Tamam. Fakat ya'teridu ala taksimi. Bu da ayrı bir şey. Evet, bu bitti. Fakat ya'teridu ala taksimi. Bazen taksimimizde itiraz vaki olur. Bi ennehu batilun. Taksim batıldır diyor. Taksim batıldır. Li tasadukul aksami fihi. Yani bu taksimde kısımlar tasaduk olmuştur. He? Yani kısımlar bir maddede birleşmiştir. Ve biraz önce söylediğimizin aynısı. Ha, böyle itiraz geliyor. Yani bu zaten bu itirazı söyledik zaten sabahtan beri onu söylüyoruz. Feyucabu anhu. Ona cevap veriliyor. Bi ennehu taksimun yetibariyun. Bu taksim itibaridir. Yani itiraz edince sen diyorsun ki evet doğru doğru tasaduk taksimde caiz değildir ama burada o nerede caiz değildir tasaduk? O hakikide caiz değildir. Bu itibaridir. İtibari olunca da taksim itibari olunca da yekfi fihi taksim itibaride kafidir. Temayüzül akli bihasebil mefhum. Mefhum itibariyle birbirine temayüz ederse, birbirine tagayyür ederse, birbirinden ayrışırsa yeterlidir. Ve la yedurru tasaduk. Velev ki tasaduk olsa bile mana, mefhum açısından birbirine mugayeret söz konusu mu? Söz konusu. O zaman bu yeterlidir bize. Her ne kadar tasaduk olsa bile, yani tüm kısımlar bir şeyde birleşse bile. Tamam mı?
Evet, ekulu fe şey'ul vahidu, yani tek bir mesela varlık bi itibar ittisafi bi mefhumatin mutehalifetin, bir tek varlık şu itibariyle bu varlık mesela tavsif oluna, nitelene bir mefhumatin mutehalifetin, birbirine muhalif bir takım mefhumlarla, manalarla vasıflana, bu yu'teberu eşyan mutaaddideten. Bunlar her birisi eşya-i müteaddide olur. Yani her ne kadar mefhum olsa bile, yani mefhumdur ama bu mefhum, bu mana çeşitli şeylerle, yani çeşitli mutehalif mefhumlarla şey olursa, mutasıf olursa veyahut bir tek bir varlık mesela çeşitli birbirine muhalif mefhumlarla vasıf edilirse yu'teberu eşyan müteaddideten. O zaman bir tek varlık olarak kabul edilmez. He? O şey vahid tek kalmaz. Her ne kadar şey vahidse de farklı manalarla mutasıf olduğu zaman o ne olur? O şey vahid bu vasıflarından dolayı, muhtelif vasıflarından dolayı yu'teber eşya müteaddideten, müteaddid eşya hükmünde olur. O zaman feyedhulu fil aksamil müteaddideti. O zaman müteaddid aksamın içine girer. Fa'rifu, siz bunu iyicene bilin. Yani nasıl bir varlık böyle mana mefhumi mutehalif ile nasıl vasıflanır onu iyi bilin. Tamam mı? وَلَوْلَا اَنَّ هَذَا اَوَانُ سُقُوتِ himmeti. Eğer bu zamanın, bu vaktim yani veyahut bu konu veya bu risalenin yazımı evanu sukut himmeti, yani bu konuyu anlatmam veya bu risaleyi yazmam artık biraz güçten düşme anım olmasaydı, yani gençlik yıllarım olsaydı, böyle yaşlılığıma denk gelmeseydi gibi, lezittukum beyanen, ben daha çok size açıklamalar yapardım. Siz beni gençliğimde görecektiniz diyor. Hedakumullahu Teala, Allah size hidayeti nasip etsin. Yani artık bizden geçti, yoksa ben burada neler neler anlatırdım diyor. Tamam. Şimdi artık sukut himmeti vaktimdir. Yani himmetimin düştüğü bir vakittedir. Dolayısıyla bu kadarıyla yetiniyorum. Ama buradaki açıklamada bu akulu dedi ya, feşeyil vahid bi itibar ittisafi Burada ne yapıyor? Yani şeye itiraz ediyor. Bu taksim itibarinin tesaduku caizdir dedi ya, taksim itibarinin tesaduku caizdir ya. Burada getiriyor ki taksim itibari tasaduku da caiz değildir. Çünkü taksim itibari yani şey vahid bi itibar itisab mefhumat-ı muhtelife, mefhumat-ı muhtelif ile nitelenirse o da farklı bir varlık olur yani. Taksim-i hakıyla arasında fark kalmaz demeye getiriyor yani ha. Tamam, bu Razi ve benzerleri taksimi hakikide tesaduku caiz görmemişler. Taksimi itibaride görmüşler. Ama diyor ki yani neticede taksim itibari de vardığı şey nedir? Taksim-i hakiki gibidir yani. Evet. Onu demeye getiriyor. Evet.
Ben de o zaman havada yine araba var mı arkadaş? Arabası. Arabası var mı arkadaş? Tamam o zaman demek yoksa tamam. Tamam. Tamam bakarız olması.
ولما ورد عليه أن الملون شيء واحد بالذات
Varsa o zaman
فكيف يكون ما صدق لكل من الأقسام الخمسة دفعوا بها.
Tamam
Evet.
Durur musun?
Evet, hele dur bir saniye. Evet, böyle.